Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih.
Ben de Efe arkadaşlar. Bugün sizlere
Oğlum aynı yer geldi lan, daha demin video çekiyorduk. Evet.
Roblox'ta Hide and Seek oynuyoruz. Yani saklambaç.
Bilmiyorlardı zaten. Hindi sen söyleme kanka.
Kanka ben çıkayım.
Ee, aa!
Oh! Ya çıkmadı. Bu arada ismimiz, e, benim ismim
Y K Cesur, benimki de Y K Melih. Y K'nın anlamı yenilmez kankalar. Bunu da bilin ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar kırk abone olmamıza az kaldı.
Kanka beni takip et. Beni takip et. Evet.
Ne olur kırk abone olun. kırk abone özel yeni videolar. Bu arada haftada bir iki video atacağız.
Hı.
Atamadığımız için özür dileriz.
Evet. Şu an neden nedense şu an kendimi kötü hissediyorum video atmadığımız için.
Ve ben alayım kanka parayı.
Hayır, senin bir T L'ın var.
Onun içinde para var.
Gel. Evet, bugün
Oo, aa, bir, biri daha var. Spetide tıkla, adamı izleyebiliyorsun.
biz buna it diyeceğiz. Lütfen bir şey demeyin lütfen. Çünkü ismi it. Yani bizim suçumuz değil. <laughs>
Kabibe gitti. Ya kız gelme şimdi, iki saat bize. Bye. <laughs> Eee Fortnite. Aa, ikimiz de aynı yapmışız lan. Sen bir...
Yok kanka, benim yüzüm daha farklı. Hem pantolonu ben de bunu yapacaktım, yapmadım. Hep öyle yapıyordum.
He, ben de böyle yapıyorum.
Ben de değiştirdim.
Robotla yapabilirdik aslında.
Yok, robot kötü.
Kanka şeyi izle. Şeyi de göster arkadaşlara.
Hı hı. Birimiz şeye baksın, normal ekrana baksın, birimiz it, buna baksın.
Ha, shop'u falan da göster kanka. Shop'u falan da göster.
Aynen, shop'u daha yani yeni oyunu.
Şu shop'ta bir şeyler alabiliyorsunuz para biriktirip.
Evet.
Bak kredi C R yazıyor.
Birimiz kanka normal baksın, birimiz de bunu izlesin. İti.
Kanka adam it öldürmüş şunu. İt botmuş.
Takım galiba.
Ya kanka bu arada birinci olursak bize para veriyor. O paralarla da kanka ben şunu alacağım.
Ne biliyorum, on lira mı ne? on kredi mi ne? Ben de.
yüz beş krediye. O bende vardı ama biz onu sildik. Kanka keşke ya.
on geliyor geliyor. Bak bak. Atlayınca direkt çıkıyoruz.
Tamam.
Atlamadı. Ben normal ekrana bakacağım. Arada sana bak.
Yok kanka şunu izle.
Yok yok, ben ben izleteyim, ben izleteyim. Ben de çekiyor ya.
Yani ben de anten çekmiyorum.
Oğlum şununla team galiba bu ya.
Ne?
Şununla team galiba. Şuradaki öldürmüyor bak, görüyor musun?
Kesin tanıyor kanka ya.
Veya team.
Ben, ben mesela ben de olsam ben de seni öldürmem.
Ben öldürürüm.
Kanka her öldürdüğünde var ya, ebe, ebe olunca her öldürdüğünde para veriyor.
beş lira mı?
Bilmiyorum kanka onu unuttum.
Para veriyor galiba.
Görünüyor muymuş? Aa görünmüyor.
Bak team ya, team ya. Ne sanıyorsun kanka?
O elimin ucunda. Kanka şöyleyim şimdi.
Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Hı, geldim. Kanka e, aa Timi Timi kovalıyor kanka hani.
Yeah.
Hadi ya ne bekliyorum? Takıcığıma gitti. Kocama gitti kocama.
Aa,
Hayır atlama atlama.
Hayır hayır hayır.
Kara fıttır atlama. Hayır atlama, elini ayağını öpeyim.
Şunu kovalıyor. Bu, bu da buraya atlayacak.
Atlama oraya.
Gel diyor gel.
Aa,
Aa, yerimizi gösteriyor. Gel diyor. Kim bunlar? Yerimizi gösteriyor. Bunlar yanımıza geldi ya.
yok kanka ışınlandı ışınlandı.
Kanka bu yerimizi gösteriyor olabilir. Tim kanka dinle.
Kanka yok ışınlandı bak.
Yok yok onlar o bizi görmedi.
Aa.
Tim ya. Kanka o takım arkadaşlarının yerini söylüyor, bu da geliyor. Anladın mı?
Bilmiyorum kanka o. Ve aslında biz de öyle yaparız lan.
Hile.
<laughs> Mantıklı. Ben bayağı bir kredi kasarım öyle. C R yani kredi.
Biz ona kredi diyeceğiz.
Kanka bak. Şimdi sen beni izle bir kanka. Sen beni izliyorsun değil mi şu an?
Hı hı.
Şu speed it, so, stop at speed. Bak. Şimdi kanka ben speed'e tıklıyorum. Bak ben Allah'a zıplayabiliyorum bak.
Hı. Evet biliyorum.
Ama bayağı yapamıyorum.
Çünkü bay yok. Sen bay içinde mi?
Aa ses gidiyor. Bu ne yapıyor lan?
Bu arada ben sesi kapattım, biraz açayım.
Yok kanka ya hani şarkı koyarız ya.
A- az açayım. Tamam neyse. Kapatayım ya da.
Bence de.
Bu e, affedersiniz ama mal mal burada do- dolansın. Bu da yerini göstersin. Şu saçını.
Herhalde bu bakıyor ya.
Aynen bakıyor şu an. Şu an bir şey yapmıyor tim olduğu için.
Hadi kardeşim ya.
Sonra zıplayarak gelecek, bak burada var diyor.
Kardeşim.
Bizim yerimize gelmesin de kanka, bizim yerimize gelmesin, ona bak. Bizim yerimize gelmesin.
Tamam kanka. Kanka çıkalım mı? Kanka son bir saniye kala çıkalım. on saniye.
Tamam o beş.
beş yok kanka.
Ona güvenmiyorum ben, beş.
O. Aa, bu. Kanka ya. Şuraya bir çıkamadık zaten.
Hmm, sinirim bozuldu.
Ben gösteriyorum bu arada, yanındayım arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bak e, F NAF resimleri diye Melih video attı. Ona da aşağıdan inebilirsiniz. Oha!
Belki.
Adam nasıl hızlı gidiyor? Oha! Bak kanka şuna bak. Bak.
Biliyorum biliyorum kanka, gördüm.
Adamdaki hızı tükürüyüm. Biz buraya iki saatte çıkamadık.
Oğlum ne çok zıplıyor lan. Ben de bazen bozuluyor, şöyle zıplamıyor kanka.
Uy. Aa bak kanka.
Ne?
Kızın kafaya çıktım. Ve
<laughs>
ben burada yokum. İşte ben. Aa on saniye kanka çık çık. Çık. dokuz. Çık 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 çık. Rush me rush me. Bir de ölüyormuşum ne gülüyorum. <laughs> Vay. Hayır bana.
Alamadım alamadım.
Ya içinden geçiyorum. on kredi. on kredi aldım.
<laughs>
Sen?
Ben Aa, almışsın.
Aa benim on iki kredim. Aa almışım. Hop sıradaki.
Bak istiyorsan altı kre altı Robux vererek istediğini seçemiyorum.
Map'e geçelim.
Mesela ben onu istiyordum ya.
Kanka şey çıktın ki için. Hani şey çıktın. Aa yes be.
Aa, keşke başka bir şey isteseydim lan. Mesela bir beyin. <laughs>
Kanka ben çıkayım bir de çok mutlu. Anam dur şöyle.
Ben şu kostümü istiyorum ya, o rengarenk.
Hadi ben çıkayım arkadaşlar. Bakmıyoruz kanka, bakmıyoruz.
İsme bakıyorum ben.
Ya aa bu bizim yanımızdaki.
Ama bizim senin kafan, kafandaki kan, kafanın çıkan.
Ha, kafanı çıktıydım. Hadi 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 yasay yasay. Kanka beni takip et. Aşağı in. Para mara düşünme. Şu sifon sifon demişim işte.
Biliyorum biliyorum.
Oğlum paraya gitme dedim.
Ha, ben seninle eşit oldum artık.
Tamam kanka gel ama. Kanka gel. Bak buraya çok kişi gelecek sonra.
Oğlum ben şu kostümü istiyorum. Şu rengarenk ya. Çok hoşuma gidiyor.
Kanka o şeyli. Kanka beni takip et.
Roblox'u biliyorum.
Kanka gel bak çok kişi geliyor.
Neredesin?
Bak ben en ilerideyim. Bay yapıyorum.
Ha, gördüm.
Kanka beni takip et, buraya gel. Buraya çünkü direkt o da çıkacaktır. Arkadaşlar buraya gelsin. Dur şöyle kanka.
Lan.
Bakayım bağırıyor.
<laughs> Oğlum ba arkadaşlar ses tamam tamam.
Kanka şunu yap. Ay takıldım. Kanka ocağa gel. Ha direkt gel yakın.
Arkadaş arkadaşlar ee, bazen ses çıkmadığı için ben bağır diyorum Efe'ye. Lan.
Kanka bunun içine girebiliyorsun.
Tamam.
Bak.
Efe'ye bağır çık diyorum. Efe de fısıltılı konuşuyor. Ben de sinir oluyorum.
Ha kanka girdim.
Aa, ben burayı bilmiyordum.
Parayı ben aldım. on üç kredim oldu. Kanka burada kalabiliriz ama buraya çok kişi gelir. Şöyle izleyelim hatta.
Bak ben şuraya girdim kanka. En uca. Görünmesin diye.
Aa. Bize gelmesin kanka.
Aynen ya. Bu arada bize gelmesin kanka.
Şöyle biraz aksiyon. Ananı ben burada çıktım.
<gasps> Lan lan. <laughs> Abi abi seni gördü. Buraya atlarsa var ya ben direkt run. Şu an biri gidiyormuş. Hadi yemek hazır diyormuş.
Ya bu adam hiç yakalamayı düşünmüyor ki.
Kanka diyor biri geliyormuş sonra diyormuş ki yemek hazır. Ben de derdim ki dırıt dırıt lanet olsun bu ayet derdim.
Kanka senin kaç kredin var? on iki benim on üç. Bir, bir tane şey alabiliyor muyuz? Pet. altmış kredi, seksen beş kredi, kırk kredi, doksan kredi.
Yuh yuh kredi. Bu iş kanka bize gelmiyor bak.
Herhalde kırk beş.
üç yüz stund avay var. O ne demek bilmiyorum ama üç yüz.
kırk krediyle bir şey alabiliriz.
Baba kanka çok uzak şu an bize. Bu yüz oldum baba yakın oluyor.
Kanka.
Şu an beş yüz, altı yüze gidiyor.
Ee,
altı yüz oldu. Olmadı. Takıldı. Takılmasaydı altı yüzdü.
geliyor bize doğru.
Yo ne alakası var lan? Adam adam ne şu an bize geldi.
Pardon. Şu an bize doğru geliyor. Bir arada çünkü daha önce.
Ha geri gidiyor.
Zıplayayım mı? Bak kanka iyi izle.
Aa şuradaki paraya bak.
<laughs> Kafasını kafasını.
Ee, oğlum bu bizi yakalamayı hiç düşünmüyor bence. Bu arada bundan sonraki yemin et.
Kanka bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor. Run run.
Dur dur bir dakika.
Spetite tıkla.
Dur dur iki, iki yüz olsun öyle. üç yüz. üç yüz. Vallahi bize geliyor.
dört yüz kanka.
Dur bir dakika.
Yok kanka.
Yok gidiyor. Heh.
Git git.
Kanka bizim yerimiz çok kötü.
iki yüz elli olunca çıkıyor tamam mı bu?
Ben çıktım kanka rush'la.
Hayır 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 hayır.
Öldüm.
Çık çık çık, şu an seni görmüyor kanka arkası. Heh, tamam orada, o yerinde dur kanka.
Ya giremiyor.
Sen yerinde dur. <laughs>
Geldim. Sen neredesin?
Bir dakika bir dakika biri geliyor, lütfen lütfen gelmeyin, lütfen gelmeyin.
Neredesin Y K M G?
Zaten kapı kilitli ama ses çıkartıyorsunuz.
Ah. üç yüz beş yüz, üç yüz beş, üç yüz beş, üç yüz beş.
Yapma kanka yapma, vallahi seni tokatlarım.
Geliyor mu nerede?
Ya, gelmiyor daha üç yüz sütun tavay var. Oy, oy.
Kanka gel ya, beni takip et de çıkalım mı?
Yok yok kanka ben on saniye kala çıkacağım.
Vay. Şöyle aksiyonlu bir şeyler yapalım.
Bence bu bizi yakalamayı düşünmüyor. Bunu dediğimizde bize yakınlaşıyor.
Ben kanka şuradaki dolaba gideceğim.
Kanka oraya çok yakın şu an. Bak. <laughs> Geri dönüyor. <gasps>
Ar- şu Arda Ceza yazıyor. Onun yanı.
Kanka valla ben gidiyorum. Ben burada duracağım.
Kanka benim yanım. Oy geliyor mu lan?
Geliyor. Geliyor geliyor.
Çıkalım.
Havalı geliyor. <laughs> Dışarı dışarı. Geliyor geliyor.
Ee, kankam hadi sen git. Kanka kaçtım.
Havalı geliyor. Gördüm seni. Şurada.
Duyguları. Ya niye zıplatmıyor bu makine?
Şurada.
Geberisice makine.
Aa benim benim yanıma geldi. Stop it.
Nerede?
Benim yanımda.
Kanka benim yanıma geliyor.
Oğlum sen bana bak.
<laughs>
Duygularım.
Kanka ben neredeyim? Duygularımdayım.
Salak beni görmüyor. Bunu dediğimde benim yanıma yaklaşması. Aa geliyor.
<laughs> Sen sen kimin kardeşine?
Duygularım. Hayır yirmi sekiz yirmi yedi. Aa, ya git.
Nerede? Nerede lan o?
Kanka geliyor. yirmi sekiz ya kaybettim.
Nerede lan? Nerede o?
Kaybettim. Tamam gel.
Nerede?
Ama kaçacağım. Hadi on saniye dayanabilir miyim lan? Dur dur koşma.
<laughs> Bye bye.
Gerizekalı.
Hadi.
Oo çok pro ve kanka buraya like a boss koyacağım. Like a boss.
Oo helal be çak kanka. Aa öldüm şu an. <laughs> Bak diye ekrana şey geldi.
Evet.
Biz işte böyle proyuz. Oğlum şu sopa ikide bir elim değiyor, gıcıma gitti ya.
Bu, bunda bu el bitince videoyu kapatacağım. Büyük ihtimalle uzun olacak çünkü on dakikayı geçmiş.
Tamam başka bir video açacağız gençler. Bu arada söyleyeyim.
Belki.
Ya. Kiçinamın içine yani.
Oğlum neden bir harita geldi mi ikincisi geliyor?
Kanka şey hani ıı, hani daha yeni gittiğimiz yerde hani adam koltukların oraya falan gittiydik, gördün değil mi? Ha, oraya doğru gidelim.
Hı?
Ben çıkayım da bari sevinelim. Yok ben çıkmayacağım.
Çıkmadı. Şu rengarenk kostümlü gelmesin de bu, o büyük ihtimalle pro.
Ya. Kanka yan tarafında ben vardım.
<laughs>
Ya gıcıma gitti şu an. Ah donum düştü, dur çekeyim.
Kanka gel. Nere?
Dur donumu çektim tamam nereye? Ah paralar koş. Gel toş paralar koş. Kanka bir sana bırakıyorum, sen benim arkamda mısın?
Hı hı.
Tamam şu senin. Sana saldım.
Ağla. Onu da bana bırak.
Tamam şu da senin. <laughs>
Ben aldım. Kudur.
Kanka beni takip et.
Kaç liran var?
Benim mi? yirmi beş, yirmi üç.
Oo, o almış. O almış. İki tane para benim. Eşit olmamak için.
Kanka beni takip et, şuradaki koltuklara gidelim.
Arkadaşlar daha demin yaptığım hareketi ha, ha, ha tamam.
Kanka şuradaki kitaplıkları gördün mü?
Ha, hayır.
Kanka onların arkası.
<laughs> Neyse tamam, duyma, duyulmadı.
Arkadaşlar şuradaki kitaplığın arkasına gidelim ya. Bir dakika şunları bir. Oy! Kanka para. Şunun üçünü sana sana kes. Sana bırakıyorum.
Oğlum çıkamıyorum lan.
Kanka. Sana şunun üçünü sana bıraktım.
Oğlum çıkamıyorum.
Şunları.
Ha tamam.
Kanka bir anda hız atıyor. Kanka beni takip et. Bak krediler. Bak şeyin içinde şeye saklan. Bak kavanozun içine gir, buraya geliyor.
Biliyorum biliyorum. Oğlum niye ha tamam.
Kanka.
Oğlum.
E, sana şunları bırakıyorum.
Tamam onlar benim. Kaç liran var?
Benim otuz kredim var.
Benim yirmi sekiz. İki tane kredi benim artık.
Tamam kanka. Şimdi beni takip et kanka. Alttaki dolaplara girmeye çalışacağım. bir, iki, üç.
En üstüne gir. Buraya gir.
Tamam.
Heh.
Kanka. Ee, şöyle bak. Kanka şöyle kitapların arkasına saklanalım.
Ben şu ben şunun arkasına saklandım.
Kanka ben şuradan Atari oynuyorum. Oh, şuradan P U B G'ye girdim.
<laughs>
Aman hiç görünmüyor kanka, benim yer daha iyi ya. Bak bak var biraz burada. Şöyle bir şey yapacağım.
Benim yerim nasıl? Bak kanka. Benim yerim nasıl?
Aa kanka iyi ki buraya gelmemişiz hani. Hani bizim ilk ocağa gittiğimiz yer vardı ya.
Hı, oraya mı?
Adam direkt oraya girdi. Kanka bir tık altına inelim mi?
Bizim oraya geliyor. Niye?
Zorlaştıralım hani atlayınca buraya belki giremez altına.
Tamam.
Girdim.
Deneyelim.
Aa burada kanka. Şuna bakar mısın? Ee, sensin. <laughs> Aa kanka bunun araya girilebiliyordu biliyorum.
Ay.
Evet.
Şunu diyor.
Kanka.
Heh.
Göster, e, reklam yapalım. <laughs> Çok.
Şunu diyor.
<laughs>
Kaptan küçük don mu lan o?
Kanka hadi gel azıcık daha ileri.
Aynen lan, bu kaptan küçük düşük don.
<laughs>
Küçük. Oğlum bak gene buraya geldi ya.
Güldürme beni.
Adamın buraya bir zaafı var.
Kaç metre?
Baba o o arkasında neden olmadı lan? Arkasındaydı.
Kanka şuraya git bak be, benim hiç bak benim hiç yerim görünmüyor bak.
Neredesin lan?
Kanka kitabın arkasındayım sarı.
Ben buraya geldim.
Aa giremiyorsun sen, ben de giriyor ben sana.
Baga, aa baga girdim ha.
Ay şey oldu. Aa kanka şuna bak.
Biliyorum biliyorum. Öyle çok rahat görüyorsun.
Arkasındaki adam var. Aa geliyor bize doğru.
Bir dakika bir dakika.
Sak kanka dur çıkma. Kanka yüz olsun kaçalım.
Eğer buraya gelirse. Yüz değil. Eğer yok yok.
Kanka dur. O çimen ananı.
İçine girip e, e.
Kanka sakın çıkma. Çok görünmez ol.
Şimdi çık şimdi çık.
Ben çıkmayacağım.
Şimdi çık.
Giremez miremez. Kanka ne olur çıkma gir.
<laughs> Buraya geldi.
Görmüyor beni. <laughs>
<laughs> Ben de.
Oy! Tamam, videonun başını çıktık.
Dur dur, geliyor geliyor.
Kanka iyi ki buraya girmemişsin.
Aşağı mı indi?
Evet, bir tık aşağıda. Şu an kalbimiz çok titriyor salak.
Keşke şuna girseydik lan, hiç atlayamadı. En azından adrenalin olmazdı.
Değil mi valla? Kanka iyi ki var ya bir bana gö ben kendimi gördüm ama o beni görmedi. <laughs> Kanka videonun başlığı artık ne?
Babalar çok güzel saklandı.
Hayır, Roblox'ta öküz gibi iyi saklandık. <laughs> Rob
Roblox'ta korktuk, saklandık.
Olabilir, sen seçersin kankası.
Bir şeyler yaparız işte.
Oo kanka. <laughs>
Buraya like a boss koyayım mı kanka? Buraya.
Olur.
Yok, buraya tag life koyacağım. Aynı yere ta like a boss koymak yok. Tag life koyacağım.
Tamam kanka. Herhalde beş kişi beş kişi yakalanmış.
Abi!
Oo kazandı bizimki.
Ha, Allah'tan buraya gelmemişiz lan. Bari yendik hadi.
Bizim bayağı bir yer güzeldi kanka.
Gel.
Bak benim yanıma gelmiş senin kendinki kodu diye. <laughs>
Hı.
No.
Eğer şurada olsaydım kanka ölmüştüm.
Kanka. Nice. Bunu nice koy.
Belki koyarım.
Ee, gelmiyor.
on saniye. Kanka şu an ben iti görüyorum. Atlayalım mı kanka? yirmi saniye kala atlayalım mı?
Ay ölürüz ölürüz. Aa, adamlar sen misin lan giden?
Yok yok.
Adamlar rush çekiyor. Hadi in in. Erkek adam iner.
Ben iniyorum, gel. İt.
Kanka bir, iki, üç atla.
Sen atladın mı lan?
Atladım.
Bye yap, bye bye.
Ey, birinciyiz.
Yay.
Ya işte bizim proluğumuz da coştu.
Kanka arkana bak. <laughs> Aa, beni kovalıyor. Aa, ağla kudur.
Oo kırk kredi kanka, bir şey alabiliyoruz herhalde.
kırk mı? Ha, ben de otuz sekiz.
Alalım mı?
Neyse neyse.
Duyguları. Ne?
Hep.
Dur kanka bir, bir maç daha atalım da.
Tamam son, vallahi son.
Dur kanka. Eğer ben şey çıkarsam.
Hayır.
Neyse kanka bundan sonra da başka bir videoya geçelim. Çok uzun oldu bu arada.
Bundan sonra bitiriyoruz.
Ha sonunda kanka bunda beni takip et. Ee, bir, e, bir yer var, onun içine girebiliyorsun. Orada para da var herhalde. Hadi ben çıkayım. Aa sen de böyle. Hadi. Bakmıyoruz kanka. Ben kapattım benim ekranı. Benimkini de kapattım.
Aa!
Aa beni çıktı, çok güzel. Benim için hoşuma gider. Kanka ben artık adamların yerlerini gösteriyorum.
Kanka sen adamları.
Kanka beni ebelersen kötü birisin.
Yok kanka. En son belki.
Ben şunu... Kanka. Tamam en son. Şöyle ben bakıyorum adamlara. Şunu takip ediyorum. Paraları, aman paraları coştu bunlar. Ben almayacağım seni almayayım diye.
Abi. Oğlum bu kafasını falan sallıyor lan.
Oğlum ben çıkamadım. Dur kanka neredesin sen?
Kanka istersen yanımda dur sen. Sen yanımda dur. Ben zaten seni ebelemeyeceğim.
Bu kimmiş?
Kanka bak çıkıyorum.
Ya ben... Tamam kanka bekle.
Sen burada dur bak. Ben zaten yanına geleceğim ya.
Kaç saniye kaldı çıkmana?
otuz.
otuz küsür kalmış oğlum. Dur lan. Kanka şu an yanımda iki kişi var. Onları takip ediyorum.
Tamam.
Gençler bize e, yorumlarda kötü yazmayın. Niye yazmayın? Yani e, yardımlaşarak oynuyoruz.
Aynen. Bu arada bağır kanka. Aa!
O iyi.
Onur demedim kanka.
Kanka beni ebelersen kötü birisi. Kanka <laughs> mal şuna iki saate çıkmadı. Kanka tamam üstte direkt çık. Üstte bir yeşilli var.
Tamam.
Beni ebeleme.
Tamam sen yanından kaç o zaman. Valla sana da değer.
Kanka gel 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 gel. Duvarı öpüyor şu an.
<laughs> Geldim.
Duvar tapıyor. Kanka dur. Durduruyorum şu an. İttiriyor kanka koş. Bilgisayarın oraya gel. Kanka beni ebeleme.
Çekil. Aldım kanka. Sağ ol.
Aldın mı?
beş kredi değişmiş.
Beni ebeleme.
Oğlum yirmi artı. Oo kanka. yirmi beş K aldım. Aa, oyundan çıktılar kanka. yirmi beş kredim. altmış üç kredim var.
Kanka ne olur beni ebeleme.
Tamam kanka.
Ben adamların yerlerine bakıyorum. Beni ebeleme.
Tamam. Ben arkandayım.
Şöyle kredim. Aa kanka karşımda bir tane turunculu var. Benim karşımda kanka. Direkt bir e, speed bas.
Nasıl basılıyordu lan?
Kanka işte hızlı bak tıkladın şu an. Bak kanka beni ebeleme. Kanka beni ebeleme.
Çekil yanımdan.
Git onu ebele.
Ah, kanka ben onlardan daha hızlıymışım.
Ben para toplayacağım.
Çekil kanka, zıpla.
Yo ben, evet kanka.
Zıpladın mı? Orada mı? Masada mısın?
Ee, ben hani yastıktayım. Yastığım.
Tamam.
Ee, şurada gelen kanka beni öldürme.
Allah'tan kanka sen çekmiyormuşsun.
Vallahi şu an ağlamıştım. İşte. Kanka beni ebelemiyorsun değil mi?
İnşallah mesaj gelmez lan. Sen karşımdaki misin?
Yani ben karşında sonra. Hayır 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 bak kanka ben sana yardım ediyorum.
Evelemeyeceğim lan.
Kanka şurada adam var.
Kaç kişi? on kişi kalmış.
Kanka gel şuradaki e, ne e, şu, şu beyaz şeyin orada adam var bak. Şunun içinde adam var.
Şu çamaşır makinesi mi?
Yok kanka şunu. Bak sen bir gelme kanka bir gelme beni öldürme.
Ha, tamam neyse.
Kanka git orada adam var.
Şu karşıda mı ta?
Kanka şu karşıdaki hani e, şu oyuncak robot var ya onun orada.
Şu mu? Bak bak şu mu?
Evet evet. Oralarda arkanda da adam var.
Biliyorum biliyorum gördüm. İçine giriliyor mu lan bunun?
Adam fare deliğine girdi.
Arkasında var mı?
Oralara bak kanka ben şu fare deliğinin. Kanka gördüm bir tane adam. Aa yukarıda yukarıda en yukarıda.
Onların oraya nasıl çıkacağım lan?
Orada e, bilmiyorum. Şu gitarın orada sağ sola bakayım. Kanka fare deliğinin orada adam var gel gel.
Tamam. Fareleri de şu saçımın üstünde. Arkadaşlara dedim.
Ben haberim.
Bu arada e, şunu bilin ki YouTube YouTuber YouTuber'lar arkadaş olmuş.
Canı kaç? altmış sekiz. Kanka beni ebeleme. Git şuradan.
Yok yok. Gel lan.
Ee, kız var. Kanka içinde biri daha vardır. Kanka biri daha kaçıyor, biri daha kaçıyor.
Ova.
Arkanda arkanda. Sana ben kredi kasıyorum bu arada.
Gördüm gördüm. He.
Gel gel.
O yetmiş sekiz mi oldu?
Selam.
Kanka çekil çekil.
Kanka biri daha var, biri daha var, biri daha var.
Tamam ben şunu alayım.
Ona bere. Beni ebeleme.
Ah. Ah zıplama sağlıyordum. Aldım.
Kanka fare deliğinin içinde biri daha var.
Tamam. Nereden gördün lan?
Kanka çıkıyordu, geri girdi.
Sağ ol.
Kanka çıkma oradan.
Geldim.
Kanka kaç kredim var?
Ee, yüz üç.
Tamam ben evde kasarım zaten. Beni ebeleme bak. Bak beni ebelemeye çalışıyorsun.
Yok lan. Arkandan geçmeye çalışacağım.
Bak yedi kişi ebelemişsin, az kalmış. Son dört kişi.
Saklananlar bence lan o. yedi kişi kalmış.
O da olabilir, bilmiyorum. Kanka ee, şurada bak.
Nerede?
Oraya nasıl gidiyordu?
Merdivenden çıkayım.
Dur kanka sen bir gelme beni. Annem! Sıfır sıfır. Oğlum sen niye beni takip edip duruyorsun? Kanka dursana bir. Kanka bak ebelem ebelem. Ben seni bilirim. Senin küçüklüğünü bildiğim için büyüklüğünü bilmem bilirim.
<laughs> O ne lan?
Kanka bak gel. Yukarı çık. Kanka bak bana bak. Bak bana bak. Şurada bak şunun içinde bir tane spam yeri var.
Bugs Bunny ne alakalı lan?
Kanka bak gördün mü? O balonun içinde buraya giriyorsun kanka.
Balon mu?
He, aa, bu kaçta yapılmış? iki bin on dörtte yapılmış lan bu oyun. Aa kanka burada adam var. Koş koş. O balonun içinde kız var bir tane.
Hangi balon lan?
Kanka onun içine gir. Geldin mi? Şurada adam var kanka. Atla da adam, sen de atla.
Tamam.
Speed bas.
Dur ben seni ebeleyeceğim. Neredesin?
Ya beni niye ebeliyorsun? Ben kazanmak istiyorum.
Gel bakayım.
Oh be, on kredi kazandım. Senin de on. Sen yüz üç kredim var. Benim elli kredim var.
<laughs> Neyse neyse.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve güzel yorum gelirse videoya devam edeceğiz.
Hadi bay bay.
Bye.
Dur lan kapatalım.